Sene 1900. Tabi o zamanlar siz yoksunuz. Sen bilmezsin. Deden bilmez. Dedenin dedesi hiç bilmez. Ama baban iyi hatırlar. Yine bir salı günü cuma namazından çıktık. Eve geldik. Tabi o zamanlar su yok, elektrik yok. Mum ışığında televizyon izliyoruz. O derece yani. O sırada Fatih Mehmet Sultan aradı. Harp çıkmış. Harbe çağırıyor. Harbe gelin lan. Hemen atladım atıma, çıktım yola. Bir görsen çölde kar diz boyu. Atın üstünde yürüyorum. Birden karşıma düşman askerleri çıktı. Hemen indim attan, çektim kılıcımı, iki el ateş ettim. Yaralıları gömdük, ölüleri ambulansa kaldırdık. Onlar da benim atımı yaraladılar. Bunun üzerine ben de hemen atladım Mercedes'e, koyuldum yola. Arabada bir gram benzin yok, son sürat savaşa gidiyorum. Sonunda harbe yetiştim ve savaşı kazandık. Bu kadar.
Atem tutem ben seni, şekere katem ben seni. Akşama baban gelaydı oy, önüne atem ben seni.